Öncelikle buradan memleketim Gerede'ye çok selam ediyorum. Şu gördüğün enikle kimisi Dörtdivanlı, kimisi Yeniçağlı, kimisi Mengenli. Vallahi şu turuncuyu ben de bilmiyorum. Yarı yolda aldılar bunu. Kim olduğunu bilmiyorum. Biz iyiyiz, bizi merak etmeyin. Vallahi keyifli geçiyor, biliyor musun? Giden mi dediler, kış boşluğunda ben de giderim dedim. Zaten canım sıkılıyor köyde, Gerede'de. İş de yok, biliyor musun? Gideyim geleyim dedim bakalım. La tutun la beni oğlum, şşt, kımıldayıp durma la bir. Yani güzel, keyifli geçiyor. Sadece cağara içemiyoruz. Birkaç kere yakayım dedim, sönü sönü veriyor. Vallahi aklımda yakacım böyle giderse. Bir öğüsker olmayan bir yer olursa yakacım. La bir kımıldayıp durma la, götünde fil kurdu mu var? Şurada bir röportaj yapıyoruz ya. Biz iyiyiz, bizi merak etmeyin. Anam hepsini de koymuş. Keşiğinden tut da yağlı ekmeğine kadar. Hepsi var, hepsi. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlarınız olsun bakalım.